Java'da Object Oriented programlamaya devam edeceğiz. Basit birkaç uygulama yazacağız. Önce şeylere bakalım bir. Bu public, protected ve private yapılarını bir hatırlayalım. İşte public neydi? Sınıfın içinden, dışından ulaşılabiliyordu. Protected ise sadece sınıfın içerisinden ve o sınıftan türetilmiş olanlardan ulaşılabiliyordu. Bir de private'ımız vardı. Private ise sadece sınıfın içerisinden ulaşılabiliyordu. Şimdi bununla ilgili bir proje yapalım. Yine Java application'a diyorum. Next dedim. Buna da ne diyelim? Access modifiers diyorum. Şimdi bu main class'ımız dursun. Biz buraya yeni bir Java class'ı ekleyelim. Bu class'ımızın adı da banka hesabı olsun. Şunları siliyorum. Public class banka hesabı. Bunun içerisinde bizim değişkenlerimiz olsun. Public int hesap numarası. Public double bakiye. İki tane böyle public değişkenimiz olsun. Sonra bir de para çek diye bir metod yapacağım arkadaşlar. Public boolean para çek. Double miktarı versin. Eğer ki miktar küçük eşittir this nokta bakiye ise return true, else return false. Çekmek istediği miktar eğer ki şeyden hesabında olandan az ise çekmesine izin verecek. O zaman ne diyeceğiz? This nokta bakiye eksi eşittir miktar deyip hesabından bu parayı düşeceğiz. Aksi halde return false deyip Kapatacağız. Geri döneceğiz. Bir de para yatır diye bir metodumuz olsun. Para yatır metodu ne yapacak? Kullanıcının gönderdiği parayı hesaba ekleyecek. Public void para yatır. Ne alacak? Double miktarı alacak. This nokta bakiye artı eşittir miktar olacak. Şimdi ana programa geri gelelim. Static void main'in olduğu yere. Ana programa geri geliyorum arkadaşlar. Burada şunları da temizleyeyim. Daha rahat okunması için. Ne yapacağız? Önce banka hesabından yeni bir instance oluşturacağız. Hesap diyeceğiz. Eşittir new banka hesabı. Sonra hesap nokta hesap numarası eşittir bla bla bla. Sonra hesap nokta para yatır diyorum. 1500 liraya yatırıyorum. Hesap nokta para çek. 500 lira çekiyorum. Tamam. Hatta burada şöyle bu boolean dönüyor. Şöyle kontrol de yapabiliriz. If hesap para çek true ise bu durumda JOptionPane nokta show message dialog null, diğeri de işte hesabındaki parayı mesela şey yapalım, yazdıralım buraya. Hı. Diyelim ki kalan para iki nokta üstte boşluk artı hesap nokta bakiye.
Else false da zaten çekememiş demektir. Show message dialog null. Ne diyelim? Bakiyeniz bu işlem için yetersiz diyelim. Hesap nokta bakiye eksi eşittir 1000 lira. Şimdi çalıştırdığımız zaman arkadaşlar bu kodu Ctrl F5 ile bakın şöyle kalan para 1000 lira diye yazdı. Ondan sonra da işlemi bitirdi. Fakat burada ne oldu arkadaşlar? Şöyle bir şey oldu. Ben burada hesaptan para yatırıp hesaptan para çekerken metotları kullanarak yaptım bu işlemi. Fakat şurada hesap nokta bakiye kısmında veya buradaki hesap nokta bakiye kısmında direkt değişkenime direkt kendisi üzerinden ulaştım. Normalde biz bunu C Sharp'ta nasıl yapıyorduk? Bir property vasıtasıyla ulaşıyorduk. Şimdi Java'da property olmadığı için arkadaşlar bu private değişkenlere, şu anda ben public yaptım ki bu bir design hatası. Normalde private olması gerekiyordu. Private değişkenlere ulaşmak için getter ve setter diye metodlar yapmanız gerekiyor. Bildiğiniz Java metotlarıyla property'lere, şeylere, private değişkenlere ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim önce buradaki public int hesap numarasını private hale getirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bakiyeyi de private hale getirmemiz gerekiyor. Sonra bunlara arkadaşlar birer tane getter ve setter yapmamız gerekiyor. Şurada sanırım encapsulate field denilen seçenek bu işe yarıyor arkadaşlar. Bakın create getter, create setter, get hesap numarası, set hesap numarası.
Diye yaptığınız zaman aynısını bakiye için de yapalım. Get bakiye, set bakiye. Normalde elle yazmamız gerekiyor bunları ama burada da yine Visual Studio'da olduğu gibi refactor'ün içerisinde hazır şeyler koyulmuş. Burada bakın, create setter yapacak, create getter yapacak. İşte sort işlemini değiştirebiliyorsun. Nereye yapmak istediğini söyleyebiliyorsun. Mesela şu first method, last method, after paycheck, after parameter nereye koymak istiyorsun? En üstte olsun. First method olsun mesela veya default neyse o kalsın. Fields visibility private olacak. Bu hesap numarası ve bakiye private olacak. Accessors visibility, yani get hesap numarası, set hesap numarası public olacak diyorum. Refactor dediğim zaman bakın ne yaptı? Bulunduğu yere yaptı. Bakın, get hesap numarası, set hesap numarası, get bakiye, set bakiye diye buraya koydu arkadaşlar. Şimdi ben main Java'ya gittiğim zaman artık bakın bunlara ulaşamıyorum. Bunlar yerine neyi kullanmam gerekiyor? Hesap nokta get bakiye metodunu çağırmam gerekiyor. Burada hesap nokta set bakiye deyip bakiyeyi buraya vereceğim. Mesela 1000 lira yapacağım adamın bakiyesini. Artık buna izin var. Buna izin veriyor. Yine bakın bu da aynı şekilde hesap numarası değil. Ne diyeceğim? Set etmek istiyorum. O zaman set hesap numarası deyip hesap numarasını buraya yazacağım arkadaşlar.
Kendiliğinden düzeltti zaten hocam onu.
Şimdi çalıştırdığımız zaman arkadaşlar yine sorunsuz olarak çalışacaktır. Fakat şimdi ne olmuş oldu? Artık bizim değişkenlerimize bir getter ve setter üzerinden ulaşıldığı için arkadaşlar ben burada yine iş kurallarımı uygulayabilirim. Mesela kullanıcı burada set bakiye dediği zaman veya işte get hesap numarası dediği zaman integer olarak diyelim ki adam 5 haneden küçük bir hesap numarası vermeye çalışırsa ben burada iş kuralını uygulatırım. Derim ki hesap numarası en az 5 haneli olmalı diye uyarı verdirtebilirim mesela.
Bunların geri dönüş tiplerini de yapabilirsiniz. Boolean dersiniz. Eğer ki adam şey yaparsa, hesap numarasını 5 haneden küçük verirse false dönersiniz. Burada arkadaşlar property yerine böyle getter ve setter metodları kullanılıyor. Java'da property yok.